Konuşalım. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Gerek ve Amerika Jackson Laboratuvarı İmmünoloji Uzmanı Profesör Doktor Derya Unutmaz konuklarımız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Mehmet Akif Bey, iyi yayınlar diliyorum. Derya Hocam, size de selam, saygılar sunuyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Aynı şekilde selamlar.
Derya Hocam, sizle başlayalım. İngiltere'de başladı şimdi ama tabii iki farklı aşı var. Yöntemleri de farklı. Biri mRNA dediğimiz bir aşı, diğeri eski usul kullanılan. Ne diyorsunuz? Bir de tabii Endonezya'dan yapılan açıklamaya da ne dersiniz? Çin'in aşısıyla ilgili.
Evet, İngiltere'de 90 yaşındaki bir kişiye bu aşının yapılması tabii tarihi bir gün. Aslında bu aşılar yaklaşık 40-50 bin kişiye yapıldı şu ana kadar. Hem Moderna hem BioNTech, yani mRNA bazındaki aşılar, diğer aşılar da on binlerce kişiye yapıldı ama bunlar klinik deneme içinde yapılan aşılar. İlk defa klinik deneme sonrası faz 3 çalışmasını bitirip onanan bir aşı dünyada ilk insana ve bunu da 90 yaşında bir kişiye yapıyorlar. Bu tabii ki çok önemli. Endonezya'dan bir haberden bahsettiniz. Yalnız orada bir açıklık yok. Şöyle %97 koruyucu derken neye göre koruyucu denmiş? Açıkçası bunu anlayamadık. Çünkü şu anda henüz faz 3 çalışmaları devam ediyor ve Çin'in Sinovac şirketi henüz bir açıklama yapmadı. Yani koruyuculuk oranında. Belki şunu demek istemiş olabilirler. Aşı yapılanların %97'sinde antikor oluştu. Faz 1, faz 2'de de bunu belirtmişlerdi. Ama yani diğer aşılarda da BioNTech'te %100'dü bu oran. Bu koruyucu olacak anlamına gelmez. Örneğin AstraZeneca'da da %90'ın üzerinde, 95 civarındaydı antikor oluşması ama koruyuculuk %60-70 civarında kaldı şu an itibariyle. Onun için bu faz 3'ün sonucunu beklemek lazım. Yani çünkü şunu bilmiyoruz. Yani ne kadar antikor olmalı ki sizi bu virüsten korusun? Buna cevap veremediğimiz için sadece %97'sinde antikor oluşmuş olması, ben tabii şu anda spekülasyon yapıyorum. Çünkü ne demek istediklerini bilmiyorum. Bir de oradaki çalışma grubu oldukça küçük. Zannediyorum 600 veya 1600 kişi civarında. Orada yeterince enfeksiyon olmuş olması ihtimali de düşük şu anda. Zaten bu çalışmalar çift kör yapılıyor. Şirketin açıklaması lazım bu açıklamaları. Bu bakımdan biraz
Derya Hocam, biraz mesafeli misiniz Çin aşısına?
şöyle, ben her aşıya baştan mesafeliyim açıkçası. Bazılarının yalnız faz 1, faz 2 sonuçları çok iyi çıktılar. Yani örneğin BioNTech, Moderna'nın ve arkadan henüz daha çalışmalarını bildirmemiş olan Novavax şirketinin geliştirdiği, yani insan vücudunda geliştirdiği bağışıklık, antikor düzeyleri çok yüksek düzeydeydi. Yani bu ağır geçiren hastalar düzeyindeydi. Ama Çin aşısının geliştirdiği antikorlar düşük kaldılar. Yani antikor gelişiyor, bağışıklığınız bir yerde eğitiliyor ama Diğer aşılar kadar fazla bir eğitim gözükmedi. AstraZeneca'da da birazcık düşüktü bu. Bu bakımdan sonuçları tabii ki beklemek lazım. Dediğim gibi hangi aşı ne kadar koruyucu olacak ancak faz 3 sonucunda belli olacak. Bir de tabii ki şu anda aşının kendisinin bir yan etkisi yok. Doğru. Bunlar inaktif aşılar. Çok insana yapıldı. Fakat şöyle bir şey de söz konusu. Bu diğer virüsler için de oldu. Aşı olan kişinin enfekte olması durumunda bazı bağışıklık mekanizmalarından dolayı enfeksiyon biraz daha ağır bile geçebilir. Bunu da gözlemlemek lazım. Bu mesela enfeksiyonu birinci kere hafif geçirip ikinci kere ağır geçirenlerde de oluyor. Yani onlar da sanki biraz aşılanmış gibi oluyorlar birinci kerede. Fakat antikor miktarları yüksek olmadığı için bir yerde virüse yardımcı etme durumu da oluyor. Bu bakımdan kesinlikle sonuçları beklemek lazım. Bundan zaten on binlerce insan üzerinde deneniyor. Ama yani ben umutsuz değilim. Aşı etkili de çıkabilir. O zaman kesinlikle tavsiye de ederiz.
Peki, teşekkürler. Geleceğim birazdan. Mustafa Gerek Hocam, ne dersiniz? Buyurunuz. Hem Türkiye'deki durum hem Çin aşısı, kurtulur muyuz bu işten?
Tabii ki aslında Derya Hocam'ın sözlerine burada bütünüyle katılıyorum. Öncelikle aşıyla ilgili sonuçları çok şeffaf biçimde toplumla paylaşmak gerekir. Çünkü bir aşı karşıtlığı da söz konusu maalesef. Ancak şunu da çok iyi bilmek lazım. Şu anda elimizde bu pandemiyi yenme noktasında aşıdan daha güçlü bir silah da yok. Elimizdeki en iyi koruyucu yöntem aşı. Aşılarla ilgili ülkemizde yapılacak olan büyük ihtimalle Sinovac firmasının ürettiği Çin aşısı ülkemizde öncelikli olaraktan uygulanacak. Bu aşının üretim teknolojisi inaktif virüs içerdiği için yan etkileri bakımından büyük bir risk taşımayan ve teknolojik üretim biçimi de uzun yıllardır bilinen bir aşı modeli. Geniş kitlelere uygulandığı zaman, milyonlarca kişi uygulandığı zaman tabii ki bu aşının etkinliği, olası yan etkileri daha net olaraktan görülecektir. Koruyuculuk süresi daha net olarak görülecektir. Endonezya'da 600 kişi üzerinde yapılan değerlendirmede %97 oranında bir etkinlik rapor edildi. Bugünkü, az önce sizin de söylediğiniz gibi bugünkü medyada yer alıyor. Tabii ki bu rakamlar, bu sayısal rakamlar henüz aşılarla ilgili nihai bir kanıya varmak için yeterli değil. Ancak bu aşı uygulandıktan sonra, belki birkaç ay geçtikten sonra aşıları daha iyi değerlendirme şansına sahip olacağız. İngiltere bugün aşıya başladı. Muhtemeldir ki onlar daha erken bir dönemde aşıyla ilgili bir kanıya ulaşacaklar. Ama şu da bir gerçek, bu pandemide aşıdan daha iyi bir engelleyici, koruyucu hekimlik bakımından kişilerin hastalanmasını engelleyici bir yöntem de yok. Dolayısıyla kar zarar oranına bakaraktan bu aşının uygulanmasında büyük fayda görüyorum. Ben de kendim aşılanmış ve şu anda aşıya bağlı antikoru olan ve belli ölçüde de beni koruduğunu düşündüğüm bir tedaviyi yaklaşık 2 ay önce uygulamıştım.
Tam onu soracaktım siz.
Herhangi bir yan etki.
Çin aşısı oldunuz değil mi Mustafa Hocam?
Evet, ben Çin aşısı oldum. Yani Sinovac firmasının üretmiş, gönüllü olaraktan katıldım.
Gönüllü oldunuz.
Buradaki katılma sebebim daha önce de ifade etmiştim. Buradaki meslektaşlarımızla dayanışmaydı. Eğer bir risk varsa bu riski kendileriyle paylaştığımızı göstermekti. Yani antikor oluşturmaktan daha ziyade, çünkü burada plasebo çıkma ihtimali de tabii ki söz konusuydu. Ancak bu dayanışma amacıyla bu aşıya gönüllü olmuştum. Ancak daha sonraki yapılan testlerde antikor oluştuğu görüldü. Tabii ki bu aşının oluşturduğu antikor ne düzeyde bizi koruyacak, ne kadar süreyle bizi koruyacak, olması gereken antikor düzeyinin normal seviyesi nedir? Bununla ilgili bu tür cevapları bugün verebilecek durumda değiliz. Bunun için biraz zamana ihtiyacımız olacak.
Ne kadar aralıkla aşı olmamız gerektiğini biliyor muyuz? Yani
Bu konuda da net bir fikrimiz yok.
o da yok.
Muhtemeldir ki tabii ki yani gerçek net bir fikrimiz yok. Çünkü yeterli zaman geçmedi. Eğer söylenenler, bazı yayınlar, bazı çalışmalar ortalama 6 ay civarında bu aşıların koruyucu olabileceğini söylüyor ama bunların hepsini önümüzdeki dönemlerde daha net göreceğiz. Antikor düzeyleri ne kadar etkin biçimde vücudumuzda kalıyor? Antikor kaybolduktan sonra yeniden tekrar aşıyı ne zaman yapmak gerekir? Veya antikor varken aşılanmış bir kişinin hastalık geçirmesi durumunda, yani gerçek bir hastalık geçirmesi durumunda ne tür problemlerle karşı karşıya kalıyor? Bunları daha net olaraktan önümüzdeki dönemde göreceğiz. Derya Hocam'ın söylediği gibi hastalığı ikinci kez geçirenlerde veya bazı aşı olup da hastalığı geçirenlerin daha ağır bir seyir içerisinde olduğunu biliyoruz ama aşının da koruyucu etkisinin işte %90'ların üzerinde olduğunu biliyoruz. Aradaki bu ekstrem örnekler söz konusu olabilir. Tabii ki bunların hiçbiri aşıya olan güven duygusunu zedelememeli. Aşıya bugün için güven duyaraktan toplumun öncelikli olaraktan bu hayatımızı her noktada çok ciddi biçimde gerek sağlık, gerek sosyal, gerek ekonomik olarak etkileyen bu pandemiyi bir an önce ortadan kaldırma noktasında herkes üzerine düşen görevi de yapması gerekir. Bir sorumluluk duygusu taşıması gerekir diye düşünüyorum.
Gönüllü olduğunuz için söyledikleriniz ayrıca anlamlı ve önemli aşı konusunda. Çünkü aynı zamanda tecrübe de ettiniz. Bir yan etki gördünüz mü? Bu arada iyi görünüyorsunuz.
Ben kişisel olaraktan <laughs> teşekkür ederim.
Sosyal medyadaki capsleri görmüşsünüzdür hocam.
Vay, çok iyi bir sosyal medyacı değilim maalesef, birçok şeyden haberim olmuyor ama fakat şu bir gerçek.
Değil mi?
Ben bu aşıdan dolayı enjeksiyon yeri dahil olmak üzere hiçbir yan etki hissetmedim. Kendimi de çok iyi dinleyen, takip eden bir hekimim. Bana verilen çizelgedeki durumları, yani ateş, nabız, kan oksijen düzeyi ölçümü dahil olmak üzere ve COVID semptomlarını düzenli olaraktan bu grafikte değerlendirdim. Ben bu anlamda bu süreci sıfır yan etkiyle tamamladım diyebilirim.
Hiçbir sıkıntı yaşamadınız.
Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bazı arkadaşlarımızı bu çalışma içerisinde yer aldığını bildiğimiz arkadaşlarımız da baş ağrısı, hafif kas eklem ağrısı veya hafif ateş yükselmesi 1-2 günlük olduğunu ifade ettiler ama bunların hiçbiri de kalıcı bir tedavi veya etkin bir tedavi ihtiyaç duymadan iyileştiklerini ifade ettiler. Onlarda da antikor oluştuğunu biliyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Derya Hocam, herhalde bir kurtulur muyuz sorusuna yanıt ne zaman kurtuluruz? Eğer aşı çalışmaları her açıdan, yani Çin aşısı, Rus aşısı, İngiltere, Almanya, Amerika başarılı olursa önümüzdeki yaz rahat eder miyiz? Bir de herhalde en çok kuşku çeken ya da insanların aşıya mesafeli olmasının temel sebeplerinden birisi benim gördüğüm sosyal medyada da çok tartışılan çok kısa sürede bulunmuş olması. Yani daha önce en erken aşı işte 4 yılda 5 yılda kaba kulak aşısıydı yanılmıyorsam bulunmuştu. Sizle konuşmuştuk herhalde. Ne dersiniz?
Evet, bunlarla ilgili hocamızın söylediklerine katılıyorum. Ufak bir ekleme yapmak istiyorum o konuyla ilgili. Aşılar dünya tarihinde en çok insan hayatı kurtaran maddelerdir diyelim. Çünkü yani birçok hastalık yüz milyonlarca insanı öldürürken şu anda dünyadan yok edildi. Çiçek hastalığı gibi. Bu konuda hiçbir tartışma olmaz. Fakat şöyle bir durum var. Ben neden bu koruyuculuğun da iyi bilinmesi gerektiğini söylüyorum. Şunu diyebilirsiniz, ya ne olacak işte %50 koruyucu bile olsa herkese yapalım, sonuçları niye bekleyelim diyebilirsiniz. Ama o zaman şöyle bir durum olur. 100 kişiden 50 kişiye korunur, 50 kişi korunmaz ve bu halkı rehavete sokabilir. Yani ben aşı oldum, nasıl olsa zaten çok iyi korunuyorum deyip önlemleri azaltabilirler. Bu bakımdan bunun da iyi iletişiminin yapılması lazım. Ne kadar koruyucu olduğunu kesinlikle bilmemiz lazım. BioNTech Moderna aşılarının %95 oranında koruyucu olması bu bakımdan inanılmaz önemli. Çünkü şu anda dünyadaki en etkili ilaç aşı da kızamık aşısıdır. O da %95 oranında. Örneğin grip aşısı %40 ile 60 arasında etkilidir. Yani her iki kişiden birisi korunur. Bu birinci nokta. İkincisi ne zaman kurtuluruz sorusu tabii ki hepimizin aklında. Hepimiz kurtulmak istiyoruz bu beladan. Benim öngörüşüm, eğer toplumsal bağışıklığa ulaşabilirsek, ki bunun yazdan önce olma olasılığı pek gözükmüyor açıkçası. Yaz ortası sonu gibi daha rahat bir ortama geçebiliriz. Fakat şu da çok önemli. Bu arada eğer biz bu aşıları risk faktörü olan kişilere verirsek, 65 yaş üstü, kronik hastalıklar, sağlık çalışanları gibi, o zaman Ve bu aşılar da koruyucuysa gerçekten üst düzeyde ölümleri çok azaltırız ve hastaneye yatma oranını çok azaltırız. Çünkü 40 yaş altında geçirenlerin çok büyük bir çoğunluğu zaten hafif veya orta derecede geçiriyorlar. En azından o kesimi korumuş oluruz. Bu bizi sağlık sistemini çok rahatlatır ve gerçekten yani benim tahminimce milyonlarca insanın hayatı kurtulur bu sürede. Tam olarak normale geçmek biraz zaman alacak. Ama benim tahminim yaz sonu, sonbahar gibi daha rahat toplumun %70'i 80'i eğer aşılanma fırsatı bulursa geçmiş olacağız. Onun için ileriye umutla bakıyoruz bu konuda.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Mustafa Hocam var mıdır ekleyeceğiniz?
Ben bir konuda da yine katkıda bulunmak istiyorum.
Buyurun.
Aşı olan kişilerin Derya Hocam'ın da söylediği gibi asla rehavete kapılmaması lazım. Ne zamana kadar? Toplum ciddi bir bağışıklık oranına ulaşana kadar. Ben antikor sahibi olmakla birlikte aşı olmadan önceki dönemde maske, mesafe ve temizlik noktasında ne kadar dikkatli yaşıyorsam bugün yine aynı biçimde yaşıyorum. Toplumdan bu virüs yeterli düzeyde izole olduğu, artık hastalık yapıcı özelliğinin minimize edildiği, belki mevsimsel bir karakter kazandığı noktaya kadar toplumda aşı olan herkesin yine aynı duyarlılık içerisinde maske, mesafe ve temizlik noktasına dikkat etmesi gerekir. Bu da çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Önümüzdeki yaz kurtulur muyuz bunlardan hocam?
Ben ülkemiz adına eğer bu çalışmalar bugünkü hızla devam edecek olursa Haziran ayı civarında önemli bir rahatlamaya kavuşacağımızı düşünüyorum.
Hadi inşallah diyelim. Peki, çok teşekkürler Derya Unutmaz Hocam, Mustafa Gerek Hocam.
İnşallah. Sağ olun.
Sağ olunuz. Devam edeceğiz efendim.
İyi
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
yayınlar diliyoruz size. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Çalışmalar.